Herkese merhaba. Bugün sizlere Olamak markasının yeni motorlu tırpanı BCF 550'yi sunuyoruz. Profesyonel bu tırpan, bahçıvanlar, park ve bahçe görevlileri, saatlerce ot kesmek zorunda olanlar için geliştirilmiştir. Bunu yapmak için güçlü, güvenilir ama aynı zamanda da konforlu bir motora ihtiyacınız vardır. Makinenin kalbi olan motorla başlayalım. 3.3 beygire kadar güç sağlayabilen 51.7 cm küplük silindir hacimli motor. Bu güce erişebilmesi için motor 1.2 litre büyük kapasiteli bir benzin deposuna sahiptir. Ayrıca motora uygun filtre sistemi ile desteklenmiştir. Motor motoru desteklemeye ve aynı zamanda kullanıcı için iyi bir konfor sağlamaya izin veren 4 titreşim önleyici yaydan oluşan bir sistem sayesinde metal sırt levhasına sabitlenmiştir. Konfordan bahsetmişken sırt çantası kullanıcıya yüksek ergonomi sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Kullanıcının boyuna göre yüksekliği ayarlanabilir. Yastıklı omuz askıları ve iki seviyeden oluşan kanca sistemi sayesinde makine vücuda tam olarak oturabilmektedir. Kazaları önlemek için sırt çantasını şaf borusuna sabitlemek de mümkündür. Sırtlık hem el aletinizi otomatik başlığı hem de misinalısı rahatlıkla taşıyabileceğiniz büyük bir fermuarlı avadanlığa sahiptir. 350 derece dönebilen kabze motorun boğulmasını önleyerek her zaman kolay başlatmaya imkan sağlayan Always On çalıştırma sistemine sahiptir. Daha rahat taşıma ve saklama için şah borusu rahatlıkla demonte edilebilir alet kullanmadan sökmek mümkündür. Motorun çalıştırılması, çalıştırma sırasında çabayı azaltan ve starter ipini daha uzun olması sayesinde makine sırttayken bile daha rahat kavranmasını sağlayan e sistemine sahiptir. Biraz da kesme ekipmanından bahsedelim. Makinenin içerisinden 300 milim kalınlığında 3 milimetre çapında 3 dişli çelik tırpan bıçağı ve ayrıca 3 milim misina ile gelen 130 mm çapındaki Lodengo Extra Life otomatik başlık çıkmaktadır. Lodengo başlığının ana özelliği baş bölgesini açmaya gerek kalmadan misineyi sarabilmektir. Ayrıca daha fazla güç ve dayanıklılık için değiştirilebilir bir çelik topuz ile donatılmıştır. Daha fazla bilgi için Semak Makine web sitemizi ve yetkili bayilerimizi ziyaret edebilirsiniz.